Gurur 70 kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun bir aradan sonra arkadaşlar, yaklaşık 2 aylık bir aradan sonra tekrardan arkadaşlar YouTube kanalıma geri dönüyorum ve Clash Royale videosuna geri dönüyorum. Çünkü neden olmasın? Ve neden 2 aydır da video çekmediğimi açıklayayım. Çünkü ben malım. Evet, gayet güzel bir açıklamaydı bence. Arkadaşlar oyuna yeni arena geldi. 3 tane mi 2 tane mi ne? 10.000 kupa oldu arkadaşlar oyun artık. 10.000 kupaya kadar çıkabiliyorsunuz. Oynayacağım deste bu deste mi? Hayır, tabii ki de bu deste değil. Ne destesiyle oynayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu destenin adı neydi lan? Klasik Kraliyet diye bir destesi işte. Her ne boksa adını bilmiyorum. Klasik birebir oynayalım. Bir de kupa maçı yapalım. Kupalı maç. Evet, tahmini bekleme süresi 3 saniyeymiş. Ne kadar güzel 3 saniyeymiş arkadaşlar. Ne? Cana, Dian, Bacon, Bacon, Bacon. Bacası var. Abo. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. O vurur mu? Vurursa diye bir tane şey attım oraya. İskelet. Oo, Dart Goblin falan niş. Niş. Oğlum bu ne lan? Teklici. Dur bakayım bir. Sen şöyle gel bakalım hele. Oha oha. Oğlum çekil lan taklici. Bunlar mecbur vuracak. Kraliyet beni çok boktan, çok boktan attım işte. Boktan ne ya? Çok bokça attım diyecektim. Boktan ne ya? Çok boktan. Evet, benim Max Türkçe arkadaşlar. Çok güzel. Evet, şu anda kesinlikle yeniyoruz. Kraliyet devini çok güzel attık arkadaşlar. Şöyle bir Kara Prens. Oğlum yeter lan teklici, sen çok iyi vurdun. Kesin yine Dart Goblin artı buz ruhu yapacak. Şerefsiz. Bakın bu şerefsizlik hamlesi değildir ne yani. Çekil lan teklici. Bence ben de cidden iyice Takla King havalarına giriyorum derken o alamaz abi bunu. Vur artık. Balıkçı vur artık yani, gerçekten neyi bekliyorsun acaba? Otobüs mü bekliyorsun? Hop. Ni. Gel öyle böyle gel gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Üf, tek atıyor ya şu avcı yakından. Çok iyi kart. Bir atağa kalktırtmadı bizi ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz herif. Bak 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 bak, yine ateş ruhu geliyor arkadan, ben hissettim şu an. Hop cız cız cız. Tamam. O kuleye de vurmayacak. Vurdu. Bir tane vurdu. Ben ters taraftan çıkmayı tercih ediyorum şu anda. Oğlum bir dur lan. Aa, bir atak yaptırtmadı ya. İpne ya.
Gel şöyle gel. Gel sen gel gel. Oğlum gel sen böyle gel gel gel. O boss haydut'u öldüreceğim abi. Kuleye atlayamayacak o kesinlikle. Şöyle arkasına bir avcı atacağım. Şöyle bir alev topu atacağım abi direkt. Atmazsam olmaz yani. Vur artık abi. Vur artık. Neyi bekliyorsun? Vur artık yani. Bir tane daha vur. Süper. Şöyle bir tane daha kraliyet devi. Şu an iksir yok. Boss haydut'ta iksir biriktiriyor. Çok iyi tomruk. O kuleyi alır valla. Hadi oğlum. Yat lan aşağı. Bak boss haydut gönderecek köprüden. Geri zekalı. Senin anca zekan buna yetiyor zaten. Al sana bir tane saçma sapan alev topu. Al sana. Tüm kartlarını öldüreceğim lan. Ölmedi. Neyse yine de yendik arkadaşlar. Bir de normal kupalı maç girelim. Bakalım karşımıza nasıl bir oyuncu gelecek, hep birlikte göreceğiz. Çıkalım direkt buradan. Aha efsanevi geldi lan. Bu ne oğlum ya? 40 bin para ne? Götüne sok 40 bin parayı ya. Tövbe tövbe. 40 bin parayı ben ne yapayım? Şu iskelet ordusunu güçlendireceğim. 10 seviye çok yetersiz kalıyor bu arenada. Bu arenada gerçekten 10 seviye çok düşük kalıyor. 13 seviye, 14 seviye adamlar geliyor abi. Baksana abi bu ne ya? Orç mu ne diyor oğlum? Orç moç diyor ya bu. Git oğlum bu ne? Adamın bir şey atmasını bekleyeceğiz. Bu ne lan, yapay zeka mı bu? Ya yapay zeka gelmiş ya, bot. Biz bunu hemen bir temizleyelim. Kesin içine büyü falan atar bu. Aha, atmadı lan. Aha attı harbiden. Abi bir tane vursun diye cidden bu büyüyü mü atmayı tercih ettin? Yavru ejder vur artık. Yavru ejder vur artık be. Sabah oldu yemin ediyorum vurmuyor. Hop. Atıcı ne alaka? Devili atıcı ne alaka bu arada, onu çözmeye çalışıyorum. Bu yapay zekalardan biraz değişik bir kafa yapısına sahip. 13 seviye atıcı var abi adamın ya. 13 seviye, her şey 13 seviye ya. Benim zaten iskelet ordum 10 seviye. Şuna bak, 300-400 vuruyor atıcı ya. Çok büyük haksızlık ama. 13 seviye cadısı var. Bir de evrimli. Terbiyesizlik ya bu bildiğin. Bir de önüne kart atıyor terbiyesiz. Cadıyı korumayacağım ben. Hadi, hadi lan belki alırız. Belli olmaz. Vur artık. Oo, bu ne agresiflik babuş. Bu ne agresiflik.
Oğlum şu cadı vurmuyor ya. Cadı vur artık. Ay cadıya diyorum. Ne cadısı? Boss haydut öldü abi, öldü öldü. Bir de atıcı attı. Oo. 10 numara. Ölmüyor abi adamın kartları. Ölmüyor ölmüyor. Ben ters taraftan çıkacağım ya. Sokarım ben bu işe vallahi, yemin ediyorum. Ben ters taraftan çıkarım ki bana ne oğlum. Savun lan. Korumaları bekliyorum. Cadı ölmedi. Cadı ölmedi. Cadı ölmedi hala. Cadı vuruyor. Şöyle bir alev topu. İyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk. Cadımız ölmedi valla. Bunun cadısı da ölmez şimdi. Abo. Abo. Neymişsin sen? Bu ne oğlum? Adamın kartları ölmüyor oğlum. Adamın kartları ölmüyor. Hile ya bildiğin. Oradan bir atıcı atsa var ya ne kadar güzel olur. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok zor. Aha. Hata yaptı. Abi çok zor. Adamın kartları çok yüksek level ya. Ok atacak. Tam bitti abi maç. GG. Aha. Yok abi yok. O mezarlık vuracak şerefsiz. Çok zor maçtı ya. Adamın kartları en az 13 seviye. Bir tane bile 12 seviye kartı yok. Zor maç. Zor yani. Bir maç daha girelim şöyle. Evan geldi. Evan. Evan abi. İskelet ordumuz çalışmıyor yalnız. Abi iki tane vurdu ya. Yavru ejder uyuma uyuma, uyuyorsun bak. Bir de alev topu at üstüne 10 numara olur. O ne öyle? Tutturamadı da gerizekalı. O ne kadar güzel roketti öyle.
Kör oldum yalnız. Çok güzel roket attı adam. Bu da yapay zeka zaten de. Üf, tüm iksiri bitti geri zekalı. İksiri miksiri kalmadı. Son iksirleriyle bir de savunma yapmaya çalışıyor geri zekalı. Bir iksire bir de buz ruhu atıyor. Yavru ejder vur. Yavru ejder al o kuleyi. Yavru ejder. Tamam, biz bu adamı çok rahat 3 taç çekeriz ya. Yapay zeka olsa bile en azından ilk başta attığı o roket zaten maçın gidişatını değiştirdi bayağı. Alamazsın oğlum. O kuleyi bile vermeyeceğim ben sana. Bekle sen, bekle daha dur. Daha 300 canı olan bir kulem var. Sen bekle oğlum bekle. Bir tane daha roket at şuna bir. <clears throat> Lan ne deniyorsun acaba <coughs> onu anlamadım. Bir de yapay zekanın refleksleri o kadar boktan ki bakın ona savunamayacak. Bak bu bak şeyden dolayı oldu bak bu. Atak yaptığı için oldu bu. Neyse, normalde böyle bir durum söz konusu olmayacaktı. Oğlum aldı adam lan kuleyi. Şşt, alo. Arkadaşlar adam kuleyi aldı neredeyse. Ya ne pis bir herifsin sen ya. Bir dur. Oğlum dursana. Bak kesin roket atacak yine bu. Mal çünkü. Aha, akıllanmış, roket atmıyor. Tamam, alsın o kuleyi. Gel sen gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Vur artık ama. Oğlum bu bir şey diyeceğim. Alacak oğlum. Bizim alev topu atmamız lazım artık. Bom. Tamam, yendik zaten. Tamam. Biraz. Artık. Cız. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Böyle bıçtılar seni. Adam ol. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu oyun o kadar pay to win ve boktan ki 13 seviye bir adam geldiği takdirde sizin kartlarınız onun seviyesine bir seviye düşük olsa bile adamı yenmeniz çok zor. İmkansız neredeyse. Adam hata yapmasına rağmen maçı çevirir. Çünkü kartları ölmüyor. Başka anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoluktan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.